Sen, sen bitkin düşmelisin koklamaktan bir çiçeği. İnsan saatlerce bakabilir mi gökyüzüne? Denize saatlerce bakabilir. Bir kuşa, bir çocuğa. Uzak ülkeler çekmeli seni. Tanımadığın, tanımadığın insanlar. Bütün kitapları okumak, bütün hayatları tanımak arzusuyla yanmalısın.
Vakitlerden bir nisan akşamıdır. Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor. Sende seyrediyorum denizlerin en mavisini, ormanların en kuytusunu.
Yaşamın dışında ve ötesinde hiçbir şey beklemeden, yani bütün işin, gücün yaşamak olacak. Yaşamayı ciddiye alacaksın. Hem de o derecede öylesine ki mesela kolların bağlı arkadan, sırtın duvarda yahut kocaman gözlüklerin, beyaz gömleğinle bir laboratuvarda insanlar için ölebileceksin.
Her günkü başlar. Aslında bir alıştırmadır umut. Öbürlerinin azıcık nefes diye bağışladığı. Baharı beklemeye benzer. Hain ve olmayanıdır çünkü.
Çocuklar hoş geldiniz.
Gelir gelmez çocuklarımız karşıladı beni. Sabah mahmurluğu birden üzerimden gitti. Etik haftası dolayısıyla bir araya geldik. Herkes sorumluluğunu bilir, bilirse, nerede duracağını bilirse görevini daha iyi yapar. Başta oylarla seçilmiş insanların güvenini, itimadını kazanmış bizlerin ahlaklı olması lazım. Bizlerin ahlaklı olması lazım. Etik haftası. Etik değerleri bilmesi lazım. Bir, dürüst olması lazım. Yalan söylememesi lazım. Doğru olması lazım. Adil olması lazım. İnsanları ayırmaması lazım. Günümüzün en sıkıntılı alanı, en büyük hastalığı, insanları ötekileştirmek. Siyasi görüşünden dolayı, yaşam biçiminden dolayı, etnik kökeninden dolayı, bölgesinden dolayı insanı ötekileştirmek günümüzün Türkiye'deki en önemli hastalığı. Bunlardan uzak olması lazım. Herkese adalet dağıtması lazım. Bunu da sözde yapmaması lazım. Özde yapması lazım. Herkese eşit hizmet götürmesi lazım. Hizmet götürürken başta ben, benim yönetimim altında çalışan en tepedeki genel sekreterden sokakta çalışan çalışma arkadaşlarıma kadar herkesin bu anlayış içerisinde olması lazım. Bizler büyük bir sorumluluk altındayız. İnsanların sorumluluğunu alıyoruz. Eğer hukuk karşısında zor duruma düşmemek için dikkatli çalışmalarımızı yürütüyorsak, yasalara, kanunlara riayet ediyorsak, görev alanımız içerisinde yetkimiz dahilinde görevimizi yapıyorsak ve akşam kafamızı koyduğumuz zaman da rahat uyuyorsak, yani vicdanımız rahatsa bir sorun yok. Ama hukukun arkasından dolaşıyorsak, derdimiz insanlara hizmet etmek değil de bu makamları kullanarak Cebimizi, çevremizi, mensup olduğumuz siyasi yandaşlarımızın servetine servet katmak için bunu yapıyorsak ve bunlara sizler özellikle üst yönetimde görev alanlar alet oluyorsa biz de hep beraber hukuk karşısında da onu bir tarafa bırakalım. Ama Allah katında da vicdan katında da hepimiz mahkum oluruz. Bunu da bilmenizi isterim. Bu anlayışla Mersin'e hizmet etmek istiyoruz. Zaman zaman siz mesai arkadaşlarımızın amirleriyle, idareyle sorunları olabilir. Şundan emin olabilirsiniz. Herkes görevini layıkıyla yapıyorsa, az önce bahsettiğim çerçevede doğruluk, dürüstlük, adillik, işini iyi yapma, hoşgörü, hakkına razı olma, bir başkasının özgürlük alanına ihmal, ihlal etmeme, bunları yerine getiriyorsa idarenin başta benim başımızın tacıdır. Benim sizden istediğim, mesai arkadaşlarım olarak Mersin halkının bizden beklentileri belli. Mersin halkı bizden ne istiyor? Kanun çerçevesinde kendilerine hizmet etmemizi istiyor. Mersin halkı bizden ne istiyor? Belediye çalışanlarının, yani kamu görevlilerinin kendilerine azami nezaketi göstermesini istiyor. Sizlerden isteğim, vatandaşıma nazik olmanız lazım. Vatandaşıma yardımcı olmanız lazım. Vatandaşıma hoşgörülü olmanız lazım. Eğer nezaket içerisinde olursak göreceksiniz ki hayat daha keyifli olur. Sizlerle beraber olmaktan bu hafta dolayısıyla mutluluk duyuyorum. Pandemi dolayısıyla çalışma arkadaşlarımızla toplantılar yapamadık. Zaman zaman bir araya gelemedik. Ama umut ediyorum bundan sonra farklı sebeplerle bir araya gelme ortamımız olur.
Sizleri bazı konularda aydınlatma zamanı bulabiliriz. Bizleri dinleme, bizlerin duygu ve düşüncelerini anlama zamanına sahip olabilirsiniz. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin on bir bin çalışanı var. Farklı statülerde. Memurumuz var, kadrolu işçimiz var, sürekli işçi statüsünde çalışanlar var. Farklı farklı kademelerde çalışan arkadaşlarımız var. Şunu unutmayın. Görevini layıkıyla yapan, bizim sokakta başı dik gezmemize katkı sunan, aldığı maaşın hakkını veren, sadece amacı görevini yapmak ve çoluğunun çocuğunun rızkını kazanmak olan, Mersin halkına hizmet etme arzusu içerisinde çalışan her mesai arkadaşım benim kardeşimdir. Ona yapılmış bir haksızlık, bana yapılmış bir haksızlıktır. Ancak göreve geldiğimiz günden beri söylediğimiz, şikayet ettiğimiz ve bazı tedbirler almak zorunda kaldığımız, belediyeyi siyaseten bir kullanma aracı olarak görüp ya da siyaseti hiç alın teri dökmeden bir geçim kaynağı haline getirme düşüncesi içerisinde olan ve belediyemizin kadrosunda yer alan herkes beni karşısında görür. Bunu da Mersinli vatandaşlarım adına, insanlık adına, hak adına, adalet adına yapmak zorunluluğu içerisindeyim. Bunun da böyle bilinmesini istiyorum. Beni sevmek zorunda değilsiniz. Partimi, bak çocuğum, çocuğum bağırdı ama seviyoruz dedi. Sevgiye engel yok. Sevgiye engel yok. Sevgi insanlar arasında en güçlü bağ. Parasal bağ geçicidir. Farklı nedenlerle oluşan ideolojik bağ geçicidir. Hemşericilik bağı geçicidir. Ama kalpten kalbe giden o sevgi bağı çok güçlüdür. Onu söküp atmaya kimsenin gücü yetmez.
Sorumluluğumuz da Mersin halkına hizmet etmek, ülkemize hizmet etmek, insanlığa hizmet etmek. Bu bilinçle üç yıldır yaptığımız başarılı çalışmaların bundan sonra da devam edeceğini görüyorum. Dilemiyorum, ummuyorum, görüyorum. Çünkü çalışıyoruz. Gece gündüz çalışıyoruz. Mersin Türkiye'de örnek gösterilen bir şehir haline geldi. Mersin temiz bir şehir haline geldi. Mersin gülen bir kent. Mersin özgür bir kent. Mersin modern bir kent. Mersin çağdaş bir kent. Mersin herkesin bir diğerinin yaşam biçimine saygı duyduğu bir kent. Çünkü Mersin Atatürkçü bir kent, çağdaş bir kent. Milletimizi severek, vatanımızı severek, bayrağımızın, vatanımızın değerini, kıymetini, bize atalarımızdan kalan bu mirasın zenginliğini bilerek çalışıyoruz. Onun için kendimizden eminiz. Onun için özgüvenimiz çok kuvvetli. Konuşmama son verirken, kalan iki yıl süre içerisinde Mersin Belediyesi olarak bugüne kadar yaptığımız hizmetlerin daha da ötesinde, daha da kalitesini arttırarak, daha da etkinliğini arttırarak, Mersin halkının memnuniyetini daha da arttırarak devam edeceğimizi görüyorum.